Soracağım ama vallahi bu aralar öyle sinir var ki sende korkuyorum. Aman gözünü seveyim. Bir şey demedim saysan.
Ah elimden bir şey gelse. Ah bir gelse. Hadi onu geçtim. Bir de şimdi gazete haberler çıktı başımıza.
Reklamdır onlar, reklam.
Reklam olması da bize ne değil mi? Zeynep'le ilgili bir şey de yok. Kimsenin kalkıp Zeynep'e bir şey diyecek, bir şey söyleyecek hali de yok değil mi?
Tabii canım. Ne ilgisi var Zeynep'le?
Adamın eski karısı.
Boşanmış, gitmiş, bitmiş.
Necati abi geliyor. Merhabalar.
Merhaba.
Zeynep'e ne? Kadın terk etmiş Ege'yi.
Tabii canım.
Arkasına bakmadan çekip gitmiş işte.
Tabii canım.
Ama öyle olmayacak değil mi Kasım? Yine dönüp dolaşıp bizim başımıza patlayacak kabak.
Ne ilgisi var canım?
Var Kasım var. Dönüp dolaşıp yine bize gelecek. Belli ki Zeynep de bu yüzden geliyor bize.
Benim gazeteye gideceğim otobüs buradan geçiyor. Sen ne tarafa gideceksin?
Ben bir taksiye atlar giderim.
Tamam. Herhalde dün olanlardan sonra senin aramanı beklemem gerek.
Neden?
Küs değil misin bana?
Ben kime küs olduğumu bilmiyorum aslında.
Ne yapacaksın peki? Ablana onları izlediğimizi söyleyecek misin?
Hayır. Artık gitsem iyi olacak.
Arayacak mısın beni?
Belki bir süre sonra.
Merhaba.
Merhaba Lale Hanım.
Murat Bey beni görmek istemiş.
Murat Bey bir toplantıda ama ben yine de sizin geldiğinizi haber vereyim. Lale Hanım geldi. Peki efendim. Yarın sabah konuşalım dedi. Sizi sabah saat 11'de bekliyorlar.
Tamam, görüşürüz.
Yarın sabah işbaşı yapabilirsiniz değil mi doktor hanım?
Elbette.
Öyleyse arkadaşlar imzalamanız için gerekli belgeleri hazırlar. Yarın çocuk servisine odanıza getirirler. Hayırlı olsun.
Ne haber?
Hoş geldin.
Nasılsın? İyiyim. Kızım. Hadi yavrum. Sen git salıncaklara kendi kendine oyna. Ben de Gül ablanla şurada biraz oturayım, olur mu?
Babam gelmeyecek değil mi yine?
Gelmeyecek kızım. Hadi, hadi git sen oyna. Hadi yavrum git oyna.
Ne bu surat? Bir karış yine.
Asu'ya üzülüyorum. Kerim elini ayağını kesti iyice. İşte çok üzülüyor çocuk.
Oo, sen hala eski defterlerle uğraşıyorsun. Bırak artık, unut şu adamı.
Kendim için değil. Asu için üzülüyorum.
Bırak hadi bırak.
Parka götüreceğim Asu'yu. Sen o lafı pabucuma anlat. Dur sen dur. Bunlar kesin bir işler çeviriyorlar. Bir tek bu cadıyla buluşacak olsaydı kesin söylerdi bana. Bir şey var bunda.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oldu mu? Oldu. Gördüm seni.
Ben sobeleyeceğim.
Aa, yavaş Selçuk, bir şey olacak bir yerlerine.
Bir şey olmaz hanım. Hadi şimdi sen yumuyorsun, sen saklan.
1, 2, 3, 4, 5.
Bak nasıl çocukla çocuk oluyor değil mi?
Vallahi yaramazların geleceğini duydum, ben de kalktım geldim. Halim olsa ben de kalkar koşarım peşlerinden. <laughs> Pek de güzel giydirmişsin maşallah.
Hadi bakalım.
Efendim?
Diyor ki, ah, bir sıkıntın var senin.
Oldu mu?
Yo.
Var var.
Hay Allah.
Hem sen neden Ege'yi de alıp getirmedin? Kavga mı ettiniz yoksa yine?
Yok anneciğim. Ne kavgası?
Nerede peki o, evde mi?
Şehir dışına çıktı. Birkaç günlüğüne burada olmayacak.
Aa, niye o?
Biliyorsun gazetede çıkan haberleri. Çok bunalttı gazeteciler. Yayın evi de birkaç gün İstanbul'dan uzaklaşman iyi olur deyince...
Sen de gitseydin ya kızım. Neden yalnız bıraktın kocanı?
Kaçmış gibi olmayalım dedik. Ama aramadı hala. Şimdiye kadar varmış olması gerekirdi.
Sen ara kızım o zaman. Başına bir şey gelmiş olmasın çocuğun.
Hatta öğren tam adresi. Bin otobüse çek git. Erkek kısmı öyle tek bırakılır mı?
Ege öyle şey yapmaz.
Ah kızım. Ah saf kızım. Yapılacak iş mi seninkisi? Hepsinin kumaşı aynı bunlarınki, bakma sen. İnan Kasım tek başıma bir yere gideceğim desin. Vallahi de yollamam, billahi de yollamam.
O pencereden içeri bakınca
Hemen, hemen aç telefonu.
Bir tabağın içinde beyaz peynir.
Bir şey yapmaz Ege.
Hemen uçarak pencereden içeri girmiş, peyniri kaptığı gibi dışarı kaçmış.
Ben hala aramadığı için merak ediyorum. Yol hali bu. Bir şey gelmiş olmasın başına.
Gitmiş bir ağacın dalına konmuş. Tam yemeye başlayacak, bir tilki gelmiş yavaş yavaş.
Sağlam adammış bizim öğretmen. Hayatta aklıma gelmezdi böyle bir tezgah.
Ne olursa olsun böyle bir bilgiyi kullanmak bana doğru gelmiyor. Ama kızları düşündüğümde de bu durum beni huzursuz etmiyor değil.
Etmeli de. Resmen tedavi görmüş. Yeniden ağır bir depresyona girmeyeceğinin garantisi yok.
Senin ya da benim girmeyeceğimin bir garantisi de yok.
Haklısın ama mahkemede ne olursa olsun bu iyi bir koz olacaktır.
Biraz belden aşağı vurmak gibi geliyor bana. Keşke şu avukatla konuşabilseydik bugün.
Duruşması varmış. Sabah gideceğiz.
Başhekim de yarın sabah çağırdı. Umarım gecikmem.
Ha? Beğendiniz mi?
Ya üf! Sıkıldım ben.
O zaman ebelemece oynayalım. Hadi bakalım.
Selçuk dede beni yakalayamaz.
Bak yakalarım şimdi sizi, yakalarım.
Selçuk dede gel. Yakalasana beni.
Dur yakalayacağım. Dur nereye gitme.
Yakalayamaz ki.
Sen bu tarafa gel, bu tarafa gel. O tarafa. Tut şunları bana.
Buradayım Selçuk dede, buradayım.
Tut şunları bana. Neredesin?
Yakalayamaz ki.
Yakalarım, yakalarım. Koşma, koşma. Dur. <laughs> Dur.
Ay dur. Ah, ay geldim öf. Ah, ay, efendim buyurun.
Benim Adile Hanım.
Buyur Zeynep kızım.
Ege aramadı mı hala?
Yok aramadı. Ama gazeteciler arayıp duruyor.
Ararsa hemen bana haber verirsiniz değil mi?
Tabii tabii veririm. Hoşça kalın. Aramamış mı kızım?
Selçuk dede buradayım. Yakalayacağım seni.
Aramamış.
Yakalayamazsınız.
Ebe.
<laughs> Yakalayamazsınız.
Ebe.
Ah, ebe, ebe, ebe. <laughs>
Selçuk dede seni yakalayacağım.
Bak demeyeyim diyorum ama.
Kim ebe? Ben mi yakalayacağım?
Bence senin adam şu gazetedeki kadın var ya, hani eski eşi.
Tamam geliyorum o zaman. Geliyorum.
Deme o zaman Hatice teyze.
Düşüyordum az kalsın. Dur.
Selçuk dede beni yakalayamaz. Ebe.
Seni yakalayacağım, seni yakalayacağım. Geliyorum. Seni yakalayacağım.
Ebe.
İkinizi birden.
Buradayım.
<laughs> Bak, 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 bak.
Yakalayamaz ki.
Ben değil mi? Ama dur.
Anne, kızlara bakar mısın bir iki saat?
Yakalayamaz.
Bir yere mi gideceksin?
Evet, yayın evine.
Ebe.
Yakala beni hadi yakala.
Ege yayın evinin sahibinin evine gideceğini
Yakaladım ya seni.
Ha.
söylemişti.
Yakalayacağım. Dur ötekini yakalayacağım.
En azından telefon numarasını öğrenirim.
Bakarım kızım, bakarım.
Ay, ay. Oh, oh.
Ebe. Buradayım.
Ebe.
Ebe.
Oh. Kim ebe?
Bak gençsin, güzelsin, bekar kadınsın. Böyle arpacık kumrusu gibi oturup duracağına hayatın tadını çıkar biraz. Etrafına bak, gözünü aç.
Aman be Gül. Kim var ki etrafımda? Gözümü açıp bakayım Allah aşkına.
Kim bilir kimler geliyordur çalıştığın yere.
Kimler gelecek? Bir sarhoşlar, bir de karısından bir gecelik izin almış. O arada bir kaçamak yapabilir miyim diye uğraşan. Kendini bilmez adamlar işte.
Belli mi olur kimin gelip gideceği? Senin bu halini görünce kaçar vallahi.
Ben de bilmiyorum ki artık ne istediğimi, ne yapacağımı.
Annemin lafına uydum, ne hallere düştüm.
Düştüğün bir hal yok. Ama o annen. İstemem düşmanımın başına vallahi ya.